yirmi iki yıldır havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde, en zorlu koşullarda kendisine verilen görevleri layıkıyla yerine getiren Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı, ülkesine ve milletine yılmadan fedakarca ve kahramanca hizmet etmeye devam etmektedir.
Sen niye ona çekiyorsun abi?
Yüksek kalır yapar orada bekler. Mehmetçikleri korur gözetler. Ne vakit düşse seni dahi yara. Ne vatandaş seslense onlara. Fark etmez hava deniz kara. Gökyüzünün çelik kanatlıları.
Ben senden alırım abi, önemli değil.
Bir daha geliyormuşuz. Ona göre. Şuraya gelince
Tamam abi, ben
işte senin videoda dijitalleri de alırsan.
Vallahi.
Benim amacım şu caminin orada çıkıp Kırıkkale'de olduğunu göstermek.
Şahin gözleri yırttı karanlıkları, resmen.